yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört e, Çarşamba dokuz koşulu İstanbul programıyla tekrardan sizlerle beraber sevgili dostlar. ArapBaba'dan, Adana'dan cümleten sevgiler, saygılar, hayırlı işler, bol kazançlar olsun. Evet, e, çarşamba günkü programa baktığımız zaman oldukça iyi atlar var. Tabii bu iyi atların olması gelmeme olasılığını da yükseltiyor. Yani A G F tabloları gene bir şeyler değişebilir. Biz şimdiden salı gününden veriyoruz ama çarşamba günü ne olur ne olmaz bilinmez. Salı gününün gecesinde ne olur ne olur bilinmez. O yüzden öncelikle kendi tuttuğunuz atları oynayın. Daha sonrasında yani izlediğiniz yorumcunun, işi bilen adamların yorumlarını analiz ettikten sonra da eklemelere, ilaveleri yaparsınız. Evet, lafı uzatmayak. Günün birinci koşusunda bir numaralı Agent Zero, iki numaralı Cool Breeze ve yedi numaralı Native Talent. Bu üç atı ön planda tutuyorum. Günün ikinci koşusunda altı numaralı Giatres Özcan Yıldırım idaresinde banko olarak öneriyorum. Günün üçüncü koşusunda bir numaralı Günce Kız Selim Kaya idaresinde alternatif banko olarak önereceğim. At oldukça formda. Kazanma olasılığı yüksektir ama yanına üç numaralı Doğru Prenses, iki numaralı e, Kıvırcık Ahmet mi? iki numara ve altı numaralı Şahin'in oğlu ilave edilebilir. Günün dördüncü koşusuna geldiğimiz zaman dört numara Kunya, bir numaralı Asi Taha ve altı numaralı Esen Batu. Bu üç ismi ön planda tutuyorum. Siz ilave etmek istediğiniz atları ekleyebilirsiniz. Günün beşinci koşusuna geldiğiniz zaman burası bir apranti yarışı. Şimdi bu aprantilerin içerisinde ee, iki tane isim var. Bu adamlar niye hala aprantiyse onu da anlamış değilim. Özellikle iki numaranın Ağan Yol Açıcı'nın neden hala apranti olarak kaldığını da bilmiyorum. Garip. Bu beşinci koşuya geldiğimizde altı numaralı Filios ve iki numaralı Passion Runner'ı öneriyorum. İki at yeterli gibi. Çünkü aprantileri güçlü diğerlerine göre.
Günün altıncı koşusuna geldiğimiz zaman burada bir Öztek Bey gerçeği var. At çok iyi. Üzerine de Selim Kaya atlamış zaten. At hazır. Ha, kırbaç vurmadan son dört yüzden sonra yürü oğlum dedim mi iş biter diyor. Adam güzel ayarlamış. Deklarayı güzel yapmış. Ve biz de banko atarız. Tabi arkasında bir Mehmet Kaya var. Uçan Kutluay. Onu rahat bırakır mı bilmiyorum. Ama Öztek Bey banko diyeceğiz. Günün yedinci koşusuna geldiğimiz zaman yedi numaralı King Mir Bey Muhammed Bir Bilgin idaresinde banko olur. Bu at kazanır bence. Günün sekizinci koşusuna geldiğimiz zaman yedi numaralı Osman'ım var. Ahmet Çelik idaresinde. Jokey'i sevmesem de bu adam çok hainlikler yapsa da atlar ya kardeşim, iyi atlara bindiriyorlar. Yapacak da bir şey yok. Yazmak zorundayız. yedi Osman'ın banko. Son koşuya geldiğimiz zaman dokuzuncu koşuda iki numaralı Maviş'in kızı ve dört numaralı İlle de Doru yeterli diyorum. Kısaca toparlayacak olursak birinci koşu bir iki yedi, üçüncü koşu altı banko, üçüncü koşu bir alternatif, rakipleri iki üç altı ya da hepsine kadar gider. Dördüncü koşuda dört bir altı, beşinci koşu iki at dedik altı iki, altıncı koşuda altı numara banko, yedinci koşuda yedi banko, sekizinci koşuda yedi banko ve son koşuda iki ve dört şeklinde. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, kimseye karışmayın, az parayla sağlam oyun oynamaya gayret gösterin. Tekrardan görüşürüz. Adana'dan, ArapBaba'dan sevgiler, saygılar.
Her pavyonda dansöz mü çıkıyor? Pavyondan